Kim? Ha.
Böreğimizi yaptık. Tatlımızı yaptık.
Biraz bak şunlar beyaz olmuş.
Hı.
Ama ortadakiler güzel pişmiş. Elinize sağlık. Börekler?
Börekler şey şimdi dolaba attık.
Ha iyi. Kim gelecek ki?
Gelen olur.
Kim gelecek diyorum.
Bana mı?
Ha.
Aa, niye aydın kim gelecek var mı? Ben senin gibi şey miyim?
Kızım. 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 Aşkım. Aşkım.
Ölmemiş çocuğu fırlat.
Evet. Çocuğumu buradan ta şeye kadar uçurmuş.
Aa.
Bomba patlamış.
Allah'tan bir şey olmamış.
Dışarıdaki doğalgaz evin içinde toplanmış.
Alttan, he?
Dur soracağım.
He.
Ee, şekerpareyi nasıl yaptım dedin? Göbek atarak mı bir şey dedin?
Nasıl ne? Sonradan pişirdim, yık. Şekerparemi yaptım. Banyomu yaptım. Göbek attım. Göbek attım.
<laughs> Çok seviniyor bugün şey yaptığı için.
Evet, kim gelecekse.
Gelen çok var.
Ayol niye öyle diyorsun? Herkes gelir. Benim sevenim çok. Niye öyle, kim gelecek?
Öyle mi?
Kimsesiz miyiz biz?
Maske tak, maske.
Kimse gelince.
Tabii.
Ben delirmedim evin içinde maske takacağım. Aa, artık git. Kadın şeyini anlatıyor.
Çay kahve bir şey istiyor musunuz? Ay.
Allah korusun.
Allah'a çok şükür kazanırsın yine yaparsın.
Evet. Ama dışarıdan eski boru varmış. Dışarıdaymış boru.
İşte doğalgaz patlaması.
Tabii burada da oluyor ya, ne insanlar ölüyor.
Ama
O Beşiktaş'ta biliyordum gece kulübümde yirmi beş kişi ölmüştü. O geçen sene.
Anne biraz kısar mısın?
şimdi bütün şey köydekiler oradaki traktör çağırıp altında bayağı turu şey gitmiş boru.
Kısalım evladım.
Onu kazdırıp parayla böyle üstten şey yaptırıp hepsi kazdırıyor.
Boruları dışarı
Ha, e, devlet yapmıyor mu?
yapmıyormuş bunları.
Devlet yapmıyor bizde. Devlet yok bizde.
Fakirmiş bunların devleti. Öyle kaz.
Şimdi herkes parayla
Gelmiş yalnız kazıyorlarmış, temize çıkarıyorlarmış.
şey yani parayla şimdi komşularımız hepsi öğrendi yani bizimki patladığı için komşularımız hepsi böyle e tabii şimdi
Senin kocan da vermiştir belki. Tabii mi neydi?
Oluyor, oluyor.
Allah korusun, sen dua et, çocuğuma bir şey olmaz.
Herkese Allah korusun. Bak.
evet herkes komşularımız da diyor öyle bir
Çocuğun öyleydi şimdi. Gidecektin Allah dağlara da çocuğun ölüsünü.
Ya sizde de yarın bayram mı?
evet bayram
Bayağı.
Ha.
Bizdeki şeyin aynısı.
aynısı evet
Bir ayrımı, ay tamam da yani aynı mı diyorum.
Müslüman. Ha, tabii tabii tabii.
aynı
Tabii.
Ha.
aynı
Kaç saat uçakla buradan orası?
dört buçuk beş saat beş saat sürüyor.
Kuş Aydın'a git, Aydın'a git bakalım nereye.
Gel.
Kuş, kuş bak çağır.
Sonra benim bir tanıdığım var ilerisi için. Ucuz bilet bulursak alırız sana.
Hı hı.
Bir gider gör çocuğunu görür, iki üç gün gelirsin.
Var mı öyle?
Var tanıdıklarım, çok ucuz bilet veriyorlar.
Türkmenistanlı,
Şeyde değil mi?
Özbekistan.
Özbekistan'da anne.
Özbekistanlı. Ha işte şiş. Hayır.
Duşunu aldın, bayrama hazırlık. İyi. Kafana da takmışsın.
Çok şükür Allah'ım.
Bak ne güzel duruyor başında.
Ne yapayım? Yıkandım şimdi çıktım da.
Selvi boylum al yazmalım.
Evet. Seviniyorum tatlımı yaptık diye.
Kız geçici dişlerim görünmüyor, görünmüyor.
Ha. Bakayım. Böyle ya. E görünüyor.
Ya gelin küçük.
Biraz görün.
Bak.
Beyazlı ama öyle mi olacak?
Beyaz.
Hı.
Beyaz olacak ama görünmüyor. Daha büyük yapacak.
Herhalde.
Hiç görünmüyor.
İyi, iyi.
Bak. Bak.
Hafif ucu.
Olmaz ki öyle.
Tabii.
Ya kızım. Börek de yapılmış.
Börek azıcık pişirilecek.
Tamam.
Sen şey ettim.
Kaça düştü tam?
Yedi miydi? Yediye düştü.
Düşüğü. Küçüğü.
Hayır büyüğü.
Yediye beş mi?
Yediye beş mi ne öyle bir şeydi.
Oo, çok düşük.
Dedi hemen sakın içme dedi. Ne akşam da içirme de.
Durdun tam.
Çok düştü Aydın Bey.
Ha. İyi iyi. Anladın yani ha?
E, ama başım döndü buna dedim. Bana bir şey oluyor şey dedim. Hemen yattım buraya uzandım.
Ya.
Hatta banyo yapıcı bırak dedim.
Ya.
Ta akşama kadar yattım. Akşama kadar.
İyi ki var burada.
Ha, yattı. Ha kadın dedi daha ben tuzlu ayranı içiyordum. Nurten aradı. Ben aradım. E, tuzlu ayran iç dedi. <laughs> Önümde içiyorum dedim. İç dedi, yat dedi. Tamam. Bir akşam sabah ne akşam.
Bugün iç. Bugün on ikiye kaçtı bugün?
Bugün sabah yine dedi on ikiye
on iki.
Yani bugün iyi.
altı.
Evet.
Ha, iyiydi bugün.
Bugün iyiydi canım. Öyle oldu mu diyor tuzlu ayran iç diyor.
İyi. Tamam. Çok da abartmayın.
Yok.
Bu şimdi normal değil mi?
Bu normal. Az tuz koysaydı.
Az koydum.
Ha.
Ha, çok koyma.
Yok çok iş.
Normale dönmüş.
Döndü döndü. Bugün tansiyon ilacını da iç dedi.
Aman aman. Ha.
Sabah şey benden konuşmadan şey yapma dedi, içme dedi. Dedim on iki altı, öbürkü de küçük tansiyonum da altı buçuk.
Biraz düşük.
O düşük ama büyüğü dedi on iki altı.
İşte öyle olur.
Tamam.
Bir ay oturana kadar şey yapar tansiyon.
Hmm.
Biliyorum ben kendimi. İsterim. Öyle kapalı kimsem yok deme. Gelsin. Kim istiyorsa gelsin.
Ne demek bu?
Yani ben misafiri severim. Ben ölünce kimse gelmez. Rahat edersin. Kim gelecek sana?
Bak bak. Ben senin iyiliğin için diyorum.
Yeter.
Gelip de sana hastalık bulaştırmasınlar.
Bir şeycik olmaz. Allah biliyor. Allah biliyor. İş. Hasta olan kimse gelmez bana. Hasta biliyorlar ben hastayım.
Hastaysanız sakın gelmeyin bak ha. Şey, bayağı gelen varmış Bodrum'a.
Benim hep çıkar. Çok. Bunu, bak kızlar gittiler dün sabah erkenden.
Giden var. Ha. Onların evi mi var orada?
Tabii havaalanına yakın almış onu.
Ha, Güllük'te.
He, Güllük'te.
Hmm.
Almışlar, gittiler onlar dün sabah.
Ha, iyi.
Evvelden bir hafta evvelden ablaları gitmiş kocasından.
E bir Mine gitmiyor muymuş?
Mine gitmiyormuş.
Burada.
Annesi babası buradaymış.
Ha, doğru doğru.
Gidemem demiş. Buraya, belki yarın bize uğrarım demiş.
Evet.
Uğrasın.
Maske takın gelirken.
Bak gördün mü kim gelecek diyorsun. Mine gelecek. Şeyin ablası gelecek Muko'nun.
Hülya gelecek.
Hülya yarın gelmez o birinci güne. Kaynana.
Şekerpare yiyeceğim dedi bir de.
Tabii.
Ah yandık ya.
Çok.
Kimseyle tokalaşma bari.
Yok.
Tokalaşma, sarılma, uzaktan.
Geçen sefer nezle oldum. Bayram mıydı?
sekiz Mart Kadınlar Günü evde kadınlarla yedi mahalle bir aradaydınız.
Aa, ne yaptı? Aa, üç kişi.
Kimden birinden geçti işte.
Hiçbirinde dert öyle olsa ölse gelme.
Nereden kaptın?
Benim boğazım her zaman olurdu kışın.
Kimden kaptın?
Kesaydım bunu. Ben avazım çıktı kadar bağırdım camı açıp.
Neden?
Aa, yeter be.
Neyse gelenler dikkat etsin.
Yeter.
Sarılmak, öpmek yok.
Ha.
Uzak mesafe.
Tamam kes. Bir daha söyleme.
Kesmiyorum. Uzak mesafe.
Allah. Uzak mesafe. Sen konuşmuyorsan.
Maske taksan ne olur gelenler olduğunda?
Ben maskeli konuşamıyorum, duramıyorum öyle havasız. Sersem.
Gelenlere takalım.
Ha, gelenler takar. Kimse takmaz.
Söyleyecek misin? Tabii ondan sonra hastalanınca Aydın koş.
Yok bu sefer demem.
Hasta ha, de.
Yakın. Hemen Nurten'e kendiniz verin.
Ha oldu öyle öyle olmuyor.
Oluyor. Niye olmasın?
Ben dememle de olmuyor.
Oluyor.
Üzülen ben oluyorum.
Üzülme o zaman. Ne yapalım? Hastalık yok.
Bir ufak burnu akan ak. Ben senin bir kere kaymakçına yaptığını görmedim. Hep ana Ayten yengem yapardı.
Ben babana hafta bir iki, yedi gün yapardım.
Kaymakçı,
Aziz'le kaymakçını. Şey Aziz'le yarış yaparlardı. Gelirlerdi de o halanlar her dakika yemeğe. Sen unutmuşsun. Çok yapardım.
kaymakçına. Böyle hafif bıngıl bıngıl.
Tabii yumurtalı süt zaten o.
Değil mi?
Fırına koyuyorsun.
Ha.
Bol yumurta yedi sekiz tane, bir buçuk kilo süt. Çırpıyorsun, çırpıyorsun, tepsiye döküyorsun fırına. Üstü böyle kızarıyor o yumurtalar.
Şerbet var mı?
Şeker koyuyorsun süte.
Ha.
Baban rahmetli bayılırdı. Aziz'le yarış yaparlar.
Aziz eniştemle.
Kaymakçına yaptı.
Arnavut yemeği.
<coughs> He?
Arnavut yemeği.
Evet. <coughs> Yapardım ya, baban nasıl severdi.
Kaymakçına.
Çok kolay o da.
Evet. Son bir anonsum var, bir saniye.
Yumurtayla süt.
Aksırığı, tıksırığı olan kendine hafif şey yapan gelmesin. Gelip sarılmak yok, öpüşmek yok. Uzak mesafe.
Tamam, kes. Kes, terlik geliyor.
Bak çok fena <laughs> olacaklar. Ama benim anama yazık değil mi? Anamı benden alacaklar.
Ay, iğrendim. Bir geliyor kafamı. Şimdi küfür edeceğim.
Ama sinirleniyorum.
Bak neler. Hayır, sinirlenme.
Allah verir. Cemaat aradım çaldı.
Aziz eniştem.
Evet. E, bayılırdı. Şey, semaat açtım çaldı çaldı çaldı. Açılmadı.
Halam.
He.
Ne zaman aradım?
Saat on ikiye doğru.
Aa.
Vallahi billahi. Bak hatta burada ya şeyde.
E neyse canım, tamam.
Açma.
Aziz eniştem sana bayramda kaymakçına mı yaptın?
Bayramda da geli arada hep yemeğe gelmez miydi halanlar bize? Babaanne.
Gelirdi de eniştem öyle sormaz.
Aa, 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 bayılırdı, bayılırdı.
Sorar mı kaymak? Karadenizli o.
Bir de lalanga annemin tatlısı vardı.
Ha. Ha, lalanga.
Onu da yapardı.
Onu çok severdim.
Çok, baban da çok sever. Annem her baban yemeğe gelişte onu yapardı. Yavrum.
Lalanga da biraz uyduruk bir tatlı.
Yo çok.
Ha?
Babaanne, babaannem de aynısını yapar.
Lalanga.
Tabii.
E nerenin?
Onlar vardı o zaman. Kaymakçına, lalanga.
Şimdi onlar tabii yakın birbirine, hep aynı şey.
Tabii, tabii Balkan.
E, Balkan.
Tabii hep Balkan şey tatlıları bunlar.
Anneannem de tabii. Evet.
Kaymakçına, Arnavut tatlısı, büryan.
Büryan. Hep, hep, evet.
Babaannen her dakika büryan, Ayten gelin her dakika büryan yapardı. En kolay.
Evet. Sen o zaman anneannemle dedem arası karışık olmuşsun.
Ama ben Arnavut yemeklerini baban istediği için hep öğrendim.
Mecburen.
Baban severdi.
Evet.
Ay severdi, ben de yapardım.
Kız, dedem yemek seçer miydi?
Yok kız, seçmezdi. Ha iyi.
Kap, kapının dışını sirkeli su bezle sildim kapının dışını.
Şey, oturmuyor anne.
O, öyle oturmuyor.
Yok bugün yok oturuyorum.
Ne?
Ha? Kapının dışını sirkeli bezle sildim.
O şey mi?
Ha, evet şey yanlarını da sildim ha.
Yeri. Ha iyi yaptın. Hadi yeter. Bugün oruçlusun tamam. Bugün dinlen.
Ha. Son.
Öğleden sonra yatırıyorum ben onu.
Ha.
Biraz yatıyor.
Uyuyor.
He.
İyi. Acaba dedem, evet, ee, Allah kabul etsin.
Oruçlu.
Anneannemi acaba aldattı mı hiç?
Yok kız babam öyle şey Allah babam.
Aşık mıydı?
Çok. Aşkım da hasta, hastalanmış aşkı vermeyeceğim demiş anneanne. Kapıdan kovmuş.
Bak.
Kocam öldü, kızımızı veremem diye kovalamış.
Halbuki istemiyor değil mi? Yanında kalsınlar diye.
İşte yanında kalsınlar, bir de acılı tabii kocası ölmüş.
E Melahat te...
Melahat'ı hiç evlendirmedi ömür boyu, hep kendine baktırdı.
Bak.
Her isteğin onu kimler istedi Melahat'ı, hep istediler ama hep ona burun kıvırdı. Salak Melahat da onu dinledi.
Ay yazık.
Annem dinlememiş mesela.
Çok severdim ben Melahat teyzeyi.
Çatlaktı biraz.
Ama severdim.
Sabahat kaçmış mesela. Subay çok yakışıklıydı. Sabahat'ın kocası hatırlarsın.
Evet. Bebekte oturuyorlardı anne, biliyorum.
Tabii kurmay yüzbaşıydı.
Anneannem de gitmiş, evlenmiş mis gibi.
Tabii. Bir Melahat onun yanında, onu vermedi.
Melahat,
Hep.
Şaziye ana, büyük annem benim. Nasıl bağırırdı?
Ya.
Büyük annem. Benim mesela büyük annemle anneannem hiç öyle değil. Büyük annem daha sinirliydi. Sen biraz büyük anneme benzemişsin.
Ay. Hiç de değil.
Hafif.
Bencildi o, çok bencil.
E, hayır, şey olarak böyle hani sen beni bir kere terlik atıp bayılttın ya küçükken.
Haindi yani. Hep kendini. Ha, ha.
Bayılttın.
Sen numaradan tabii bayıldın.
<laughs> Hayır.
<laughs> Sensin.
Hayır anne.
Ben bayıldım diye.
Terlik atıp bayılttın.
Şeyinden uydur o popondan. Bak nereye yatar bak. Bak. Yuva yapar kendine.
Biraz Şaziye'ye, büyük anneme benzemişsin.
Hiç alakam yok. O ne kadar kız şeyli geldiler İzmir'den annemlere kan sulandırıcı.
Gel bir dakika, öyle değil diyorum.
Hı.
Şimdi bunu bunları sen bu kadar mı hapın var kullandın?
Evet, evet.
Bu kadar.
He.
Şimdi bunları buradan pazartesiye içeceğin bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı tane hapım var.
He. He.
Altısını pazartesinin içine koyacaksın.
Ha, o ben içinden zor alıyorum.
Tamam, boş ver.
Ben böyle yaparım.
Tamam.
Ben eski kadınım.
<laughs> Ben
Ben bir tane daha aldım daha.
alayım mı bugün?
He. Daha böyle kutuları bir Renault'un vardı böyle kocaman kocaman.
Tamam, öyle alırım.
E, Amerika'dan almış.
Sen kurabiye istiyor musun bugün?
E, şekerparemiz var.
Siz yemezsiniz ki onu.
Niye yemeyelim? Aa,
Tamam, alayım mı almayayım mı?
o da doğru.
Gelmesinler ya.
Aydın böyle yapma bana, sinirlendirme beni.
Ama hastalanırsan,
Ay deli olacağım.
Mesafede oturur.
ama sen dikkat et gelenlere, uzak oturt herkese.
Tamam tamam.
Aman Muko bak. Ben biliyorum bir kere oldu, bu sefer kurtaramayız bunu.
Nereye, ne oldu? Ne oldu?
Hastanelik,
Aa, ishal oldum onlar ne?
e, grip, ishal, işte.
Gelenler, gelenlerin yerler ile ishalli dem onlar boku boku mu kaçırmışlar?
Ho ho ho!
Böyle konuşacağım. <laughs> Ay sen bozmuşsun sen benimle.
Anne çok ayıp. Çok ayıp.
Sen benim gelinime karış.
Ayıp. Şu an şekerpare yenmez mi?
Ye madem onu da ye, şey de ye, kebap da ye. Kebabı yeme bari şekerpareyi ye.
Niye sen bana taktın?
E, çok aldın.
Almadım.
Yok.
Aa,
İnceciğim.
Aa, yok ya al
almadım diyor göbek.
Aldın mı Miko?
yok, yok ya ben hatta kilo vermiş diye şey yaptım.
Ne?
Ya.
Muko döverim ben seni.
Ya gelince hemen dedim ya kilo mu verdiniz dedim.
Döverim seni.
Bak gördün mü?
Allah.
Yağlıyor seni.
Ya hiç.
<laughs>
<laughs>
Yağlama yıkama.
Val, girince ben demedim mi? Kilo vermişsiniz diye.
Sus. Sus. Bak şimdiye kadar hiç demiyordum. Ye, şey, kilo aldım. Bugün çok kilo.
Hafif ama hafif. Neye karışıyorum ben?
Her şeye. Her şeye.
Kötülüğün için mi?
İyilik ama yeter. Bir kere söylenir, on bin kere. Tamam kes artık tamam. Bak hayvan bile anlıyor.
Bak dur. Çok fena döveceğim ben bunu.
Ama
Çok fena döveceğim. Çok fena döveceğim ben bunu.
dokunmadım.
Ye kızım onu. Ye onu. Isır.
Aa, yok hayır.
Ye onu, ısır onu. Kurban olun verin.
Çok...
Yapma Aydın, yeter hadi yeter.
Neyse, çok dikkatli olsunlar.
Bak yine söylüyor. <laughs> Gidene kadar dinlemeyin.
Evet.
Şimdi küfür edeceğim.
Ettin zaten.
Bu, bu başka bu. Ba şeyli. İşte böyle buraları. Onu bir giysem çok hoşuma gider o elbise.
Sen ne şey... Güzel, çok şık yer Göl Gazino ha.
Tamam. İşte belki o güne kadar zayıflarım.
Ona göre ne giy?
Gri.
Doktor dedi Muko, zayıfla dedi
Beymen'den almıştım.
Hı.
anneme.
Ha.
Beymen'den almıştım o ilk.
Anne reklam yapma ya.
Ha benim reklamda yok. Allah kahretsin bunu.
E şey, ama geliyorsunuz.
Hı. İnşallah.
Birkaç kişiyi daha ara kız.
Nalan gelir.
Hah.
Belki kadın gelirse o zamana kadar gelir.
İyi, üçünüz gelin.
Vallahi gelir. Tamam.
Yemekli, çok şık.
Ama araba kim götürecek bize?
Ben giderken götürürüm.
Ha, iyi tamam.
Evelallah.
İyi tamam.
O öyle konmaz da o yüzden.
Tabii tabii.
Neyse sen öyle koy.
He, he.
Onun amacı aynı yere hazneye her şeyi koymak ki yanlışlıkla bir daha içmeyesin.
Evet. Unutmayasın. Onun içinden sekiz tanenin içinden nasıl seçeceğim? Küçük bunun kutuları. Kutuları zor zor olur.
Seçersin. Ben bulurum. Ben sana bulacağım büyük.
Büyük.
Tamam. İyi.
Tahtakale'ye gitsek orada çok vardır.
Başka Beşiktaş'tan bir şey istiyor musun?
Yok.
On birinde geliyor musun?
Ne var on birinde?
Matineye.
Aa inşallah.
Nisan, günlük güneşlik.
Aa tabii. İnşallah.
Söz.
Geliriz Muko'yla beraber.
Herhalde canım, herhalde.
Nerede olacak? Maltepe'de mi?
Yok. Şeyde Göl Gazino, Bahçeşehir.
Ha bahçesi. Aa.
Güzel yer. Tamam, bir şeye ihtiyacın olursa yarın uğrayacağım bayramlığa.
Ha.
El öpmeye.
Ha.
Öpüyorum.
Ben de öpüyorum evladım.
Ha. Uzaktan telefon açsınlar. Bayramlaşmak için de. Gelmeye gerek yok. Tamam mı? Güzel anneciğim.
Kaşınma.
Tamam. Öpüyorum.
Ben de öpüyorum.
Gelenlere kapıda maske vereceğim. Tek tek ellerine.
Tamam, ben vereceğim.
Heh. Vallahi sorumlusu sen tutarım.
Evet, tamam.
Ona göre. Eğer evet haberin ola.
İyi. Ben de bir kere gelmiş evime de.
Şeyin çekeceği.
Sen benim evime karışamazsın.
Hastalanırsa yandın Muko.
Ha, yandım.
Tamam.
Yanmam ben.
Maske, her gelene maske.
He, senin affeder kıçına da bir maske takarım oraya.
Halama selam söyle.
Bak Aydın da bu geldi de beş dakika uğradı gidiyor, selam söyle diyor. Tamam söyle.
Çok öpüyorum. İyi anne, öptüm.
Hadi güle güle.
Hadi konuşun. Hayır, siz konuşun.
Konuşuyoruz biz, konuşuyoruz.
Hadi öptüm.
Şey e, şimdi iyi ama değil mi? Biraz bünyesi zayıf düşmüştür onda. O narin, o narin.
Yarın görüşürüz. Yarın.
İnşallah. İşte narin bünyesi oluyor. Ben